Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Bugün otuz Eylül iki bin yirmi beş. Şu an saat gece bir buçuk civarında. Bugün arkadaşlar paragraftan toplam yirmi dört tane soru çözdük. Şöyle size göstereyim. Toplam iki testi, test yedi ve test sekizi çözdük. Bir sonraki ünitemiz beşinci üniteden devam edeceğiz. Ondan sonra bugün bir tane paragraf denemesi yaptık. Ee, Benzersiz Akademi'nin yapmış olduğu Kral serisi paragrafları deneme şeklinde. Gördüğünüz gibi soruların uzunluğu ve zorluğu. Şöyle bayağı zorlayıcı sorulardı. Size tavsiye ederim, öneririm. Şöyle toplam bir denemeyi çözdük, süre tuttuk. Bayağı zorladı. Ondan sonra gelelim meşhur kitabımıza A Y T Fizik Özcan Aykın. Ve sonunda bugün <laughs> ivme ve momentum bitti arkadaşlar. Ee, çok zor sorulardı, düşündürücü sorulardı, yorum gerektiren sorulardı. Hepsini çözmeye çalıştık. Çözebildiklerimizi çözdük, çözemediklerimizi not tuttuk. Tekrarlarımızı yaptık. Ve ayrıyeten iki tane video Altı Güneş'ten izledim. Şu an size gösteremiyorum. Gördüğünüz üzere internet olmadığı için, hatta internet olmadığı için çalışmalarıma da devam edemedim ve günü on bir saate bitirdim. Ondan sonra gelelim geometri kitabımıza. Ee, bugün sonunda arkadaşlar benzerlik bitti. Şöyle size göstereyim. Ee, bugün kelebek benzerliğini bitirdik. Şöyle. Bir sonraki konumuz üçgende alan olacak ama yarın benzerlikle ilgili to-, e, soru çözmemiz lazım. Ondan sonra gelelim T Y T biyolojiye. Bugün T Y T biyolojide canlıların sınıflandırmasıyla ilgili arkadaşlar toplam üç tane test çözdüm. Doktor Biyoloji'nin T Y T Biyoloji Soru Bankası'ndan şöyle çözdük. Ondan sonra gelelim. Bugün, e, T Y T matematik, T Y T Matematik'ten branş denemesi yaptım. Hani biraz zorladı çünkü atmış olduğum ilk T Y T Matematik branş denemesiydi. Sorular da zordu arkadaşlar. Ee, bir de geometride işlemediğim konular vardı. Mesela şöyle. Daha buralara gelmedim, yapamadım. Biraz zorladı ama artık ara sıra, e, bu denemeleri atmamız lazım. Ondan sonra arkadaşlar bugün otuz Eylül ay sonu. Hani artık çalışmalarımıza daha da sımsıkı başlamamız lazım. Hani artık iş ciddiye bindi. Çünkü sonuçta Ekim ayı geliyor. Ekim, Kasım, Aralık. A Y T'nin bitmesi lazım. Ee, bu arada ben yarın A Y T kimyaya başlıyorum. Ee, şu an saat gece bir kırk beş. Benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.